Evet. Modelim buydu zaten. Küçük birkaç güncelleme yaptık. Ama son hali bu. Şimdi bunu export et ve Cura'da dilimleyelim. Tamam.
Bu değil mi STR?
Hı hı.
Yine aynı şekilde.
Aynen.
Buraya gireyim değil mi?
Hı hı. Evet.
Şey dosya şeyi nerede?
Şu prepare'e geleceksin önce.
Prepare'ı bas.
Aynen. Heh, oraya gel. Aynen.
Şu dosyalar.
Yüklendi değil mi?
Hı hı. En üsttekini.
2 olmuş.
Aynen. Açtı.
Aç.
Ya çift tıkla.
Ha. İki kez
Hı hı.
Neyse boş.
Bu.
Hı.
Tamam.
Tamam. Şimdi biz ayarları zaten yapmıştık ya. Doğrudan dilimle diyeceğiz değil mi?
Evet.
Aynen. Preview'den de bakalım.
Preview burada değil mi? Ha.
Hı hı.
Baba banyo yapar gibi hep görünüyor ya.
Tamam.
Delireceğim. Banyo yapmanı istemiyorum artık, bozulursun.
Kaydedelim.
Bu mu?
Hı hı. Aynen.
Zaten başka tuş yok.
Heh. Kaydet.
Zaten burada da kaydetti.
Tamam. Artık bilgisayarla işimiz bitti. Kırmızı bu hafıza kartına attık. Hafıza kartını da buraya takıyoruz. Şimdi birkaç işlem var. Bizim buraya butonumuzu almıştık. Açma kapama butonuna basacağız. Tabii önce arkasından açmamız lazım. Sonra iki tane tuşumuz var bak.
Açmazsak olmaz biliyor musun? Basılı mı tutacağız?
Buna basacağız. Ondan sonra
İlk bu mu sonra bu?
Basılı mı tutacağız baba?
önce o, sonra buna basılı tutuyoruz.
He.
Tamam.
Basın tamam.
Yazıcıdan biraz bahsetmiştim size hatırlıyorsanız.
Evet.
İkiniz de hatırlıyorsunuz değil mi?
Böyle ısıtma soğutma falan
Aynen.
Nozzle.
şeyler.
Şimdi bakın bunu daha önceki filamentimiz bitmiş. Bu burada kalmış. Önce bunu geri çıkarmamız lazım. Ama bunu böyle çekerek çıkartabilir miyiz?
Hayır.
Hayır.
Çıkartamayız.
Fırçayla.
Çünkü bu sıcakken buraya girdi. Soğuduğu zaman artık dondu. Bu çünkü artık çıkartılmaz. Bir de zaten burada motor var bunun.
Motoru.
Extruder dediğimiz ittiren bir şey var. O da şu an tutuyor onu zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu geri çıkart dememiz lazım. Onu nasıl yapıyoruz? Bakın burada tuz, filament, tamam.
Seç.
Unload.
Alma.
Unload ne demek? Boşalt demek değil mi?
Boşalt.
Unload diyeceğiz. O önce ısıtacak çünkü. Bak burada ısıtmaya başladı. Isıttıktan sonra yeni filamentimizi load diyeceğiz.
Tamam.
Tamam. Akmaya başladığını gördükten sonra da artık ne yapacağız? Yazdırmaya hazır hale geldi diyeceğiz.
Bana biz mi alacağız, direkt kendisi atacak mı?
O kendi atacak.
Tamam.
Çünkü içinde motoru var ya, çekecek işte, buradan çıkaracak.
Peki nereye atacak baba?
Bak burada ucunu görüyor musun? Böyle atacak işte.
Ha, soğutacak mı bunu? Soğutup tekrar eski haline getirip mi yapacak?
Sıcak atacak.
O zaten ısıtmayı bıraktığı anda o soğumaya başlıyor hemen.
Ha.
Ama öyle durmuyor.
Ha, bunu şu küçük halini de öyle çıkartıyor değil mi?
Onu değil, şu filamenti çıkartıyoruz biliyorsunuz değil mi?
Sadece bu filament.
Evet. Sadece onu çıkartacağız.
Şuradaki değil yani.
O neydi? O nozzle'dı. Nozzle'ı çıkartabilir miyiz? Nozzle onun parçası. Çıkarmamıza gerek de yok zaten.
Heh, evet.
Değil mi?
Hı hı.
Evet, şimdi ısınsın. 250 dereceyi bulması lazım. 250 derece.
Sonra cancel mı diyoruz?
Hayır, o zaten hazır diyecek.
Cancel dersek kapanır.
Bizden onay. Evet, bu iptal olur.
Yani yapmaz.
İptal olur cancel derse. Şu an ısıtıyor. Vazgeçersek cancel diyebiliriz ama vazgeçmediğimiz sürece bekleyeceğiz. Hazır olduğunda onayla diyecek bize.
Ben vazgeçmedim.
Biz onayla diyeceğiz. Çekecek, tamam mı? İttirecek yani.
Keşke bana bunu.
Bak şu an hazır diyor. Onayla diyorum. Bak ittirmeye başladı. Görüyor musunuz?
Evet.
Aa, keşke.
Bakın artık çıkartıyor filamenti.
Bak çok sıcak kokmaya başladı.
Tabii ki eridi, ısıttı ya, 250 dereceye ısıttı.
Hı hı.
Değil mi? Oralara dokunmuyoruz değil mi?
Evet.
Çok sıcak. Bak 250 derece. Su kaç derecede kaynıyor?
<laughs>
Kaynıyor. Kaç derecede kaynıyor su?
250.
100 derecede kaynıyor.
Evet.
Kaynar suyun ne kadar sıcak olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Bak onun 2,5 katı daha sıcak bir sıcaklıktan bahsediyoruz. Anladınız değil mi?
Evet.
Bence bu bir ölümcül bağ.
Bak bu artık ölümcül bir şey yok ama küçük bir şey yaralar.
Bak nasıl 2,5 katı oldu?
Hı?
Nasıl 2,5 katı oluyor? 250.
250 ya. 100 derecede kaynıyor ya.
2,5 kare abi 100, 100'ün yarısı kaç?
Ha tamam, ben 1000 zannettim. Yanlış.
2.
Ben yanlış duydum.
Tamam.
1000 zannettim.
Evet. Bu artık bitti. Şimdi load diyeceğiz değil mi? Buradan filamentimizi alacağız.
Ama bunu çıkartmadım.
Bu hala çıkarmaya çalışıyor.
Sen nereden koydun? Ha, bu arada sana söyleyeyim, bunu ben size gizlice koydum.
Önemli, o biter şimdi.
Cancel.
Cancel da diyebiliriz. Tamam. Şu an load diyeceğiz bakın. Sıcak olduğu için doğrudan şey yaptı.
Confirm.
Buradan ittiriyoruz bakın filamenti. Bu filament bitmediği sürece buna ihtiyacınız olmuyor. Artık filamentimizi yerine taktık. Artık başlatıyoruz. Bakın printing'den
Kendi dosyamızı.
kendi dosyamızı bulacağız, tamam mı? Neydi Mehmet seninkinin adı?
Hı hı.
Android model.
Tıkla. Bak zaten Android model 2, tamam mı?
Niye bana koymadınız?
Confirm diyoruz. Artık başlatacak.
Şey,
Daha önce bunun seviyeleme ayarlarının nasıl yapıldığını falan konuşmuştuk hatırlarsanız.
Evet.
Bir problem yaşamazsak devam edeceğiz. Yaşarsak bunun dengelemesine bakacağız, tamam?
Tamam.
Evet, Mehmet'in ilk tasarımı olan Android modeli şu an tamamlandı. Birazdan çıkarıp desteklerini beraberce çıkaracağız. Evet Mehmetçiğim, ilk modelini almaya hazır mısın?
ben mi alacağım?
Al hadi. Yavaşça, dikkatli bir şekilde, hafifçe eğerek, çekerek değil de eğerek, bükerek.
Nasıl?
Tut, bükmeye çalış hafifçe. Çıkıyor mu? Hı, çıktı.
Baya çıtırt diye bakma, buraları yapmış.
Evet, onları çıkaracağız Mehmet. Çıkarabilir misin o şeyleri?
Android
Ben mi?
Yok, ben kırarım.
SD'de.
Tamam, sen çek o zaman. Ben çıkartayım.
Tamam.
Tamam.
Evet Mehmetciğim. Hayırlı uğurlu olsun.
Gerçi benim sana söylemem gerekiyor. Şaka şaka. Bakın şurada Android yazıyor. Aynı post tasarladığımız gibi. Çok minnak ama. Çok güzel.
Evet, şimdi sırada Eymen'in modeli var. Onu bastıracağız. Hadi başlat bakalım Eymen. Evet. Şimdi seç modelini. Neydi adı, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Ben aşağıya mı?
Evet, aşağıya bas. En sona git.
İlk tasarımımda bu mu?
Evet, tıkla. Hı hı. Aynen, başla.
Ben niye böyle Çince gözükmüş?
Önemli değil.
Ha, Confi.
Evet. Bu da yazdıktan sonra tekrar kaydederiz. Evet, Eymen'in tasarımı da neredeyse bitmek üzere.
%99. Ve son hali.
Evet.
Son hali de böyle.
Evet. Birazcık soğuduktan sonra çıkartacağız. Evet Eymen, ilk tasarımını al bakalım. Yanlardan kaldırmaya çalış. Hah.
Direkt çıktı.
Aynen. Evet, bakalım.
Bunun destekleri de var.
Aynen, desteği de var. Desteğini çıkartacağız şimdi. Çıkar bakalım, çıkarabilecek misin? Kolay çıkar gibi.
Hı.
Aynen. Şununla tutmaya çalış istiyorsan penseyle.
Hı.
Dikkatli bir şekilde. Sadece desteği tut. Aynen. Heh, sık. Çek.
Şimdi yapıyorum da. Ben sen yapar mısın?
Gel sen çek bakayım.
Olur.
Bak nasıl yapacağını.
Normalde yaparım da şimdi iki elimle yapıyorum.
Bak şimdi. Şunu sıkıca tutup çektik.
<laughs> Çıt diye çıktı.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. İlk tasarımın Eymen'cim.
Teşekkürler. Hı hı. Ben